Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Passat Business. Aracımız Impression bas paketi. Biz aracımıza ne yapacağız? Aracımızın logosunu görüyorsunuz. Kendi logosu. Adaptif cruise kontrol takacağız. Ön logomuzu değiştireceğiz. Radarımızı takacağız. Aracımızda sis farı yok. Orijinal dinamik dönüşe duyarlı sislerimizi takacağız. Katlanır aynamız yok. Gördüğünüz gibi katlanır aynamızı takacağız. Kapı modüllerimizi değiştireceğiz. Direksiyon tuş takımını değiştireceğiz adaptif cruise kontrol için. Far yağmur sensörü, far anahtarını takacağız. Gördüğünüz gibi klimamız analog klima, dokunmatik dijital klima yapacağız. Siyah çerçeve olduğu için teyip çerçevemizi de siyah piyano bilek yapacağız. Kararan dikiz aynası takacağız. Şu an eski usul. Ayrıca far yağmur sensörünün sensörünü montajını gerçekleştireceğiz. Klimamızın ısı sensörlerini takacağız. Arabamızı bir üst pakete yükseltmeye çalışacağız. Bu video montaj öncesi çekilmiş bir video. Montaj bittikten sonra tekrardan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.